Herhangi bir harekette.
Kalp sembolü varmış.
Yerleri yalayamam.
Yeni bir aşk başlangıcı ya da mevcut bir ilişkinin daha sıcak bir döneme gireceğini gösterir.
Biraz titiz kalıyorum ondan sonra.
Evet, ilişki olmadığı için yeni bir aşk görünüyor.
At at.
Ee, ama zaten şöyle bizim baba
Şurada kalp var bak.
Evet, o da dedi kalp var diye.
tarafı T H'lı demiştim ya.
Bir de abimin ke- işte aşksal
Oynansın.
O tabii.
durumu var.
Şey çıkılsın oynansın.
Annemde de var.
Şimdi ben zaten o
Ömrüm.
Hayatında kimse yok yazdı.
içimden gelen doğuştan bir yeteneğim var.
Söylemese de, o otur dese de ben.
Aynen ben yaparım. İçten içe içerliyormuş.
Abim de bunlara bakıyor hep, ben de dalga geçiyor ya.
<laughs> Aldı götürdü. Şimdi şey...
Heh.
Güzel bence ya.
Yakın zamanda birini fark edecekmiş.
O eğlence şeye karışmak, kavga durmak bir şey yok yani.
Yaklaşmaya cesaret edememiş. Bu biziz.
Evet, oynamalı evet.
Biz bekliyoruz.
Mutlu oluyorum yani.
Ben şey de mesela erkek oynamasına karşıyım.
Yaklaşan bir gelişme.
Roman falan böyle.
Sulanıyorum.
Kış bitmeden yolları seçecek.
Tamam ne olur ya.
Christmas'a, Christmas'a artık girebilecek.
Çünkü şey yapıyor çalışanlar var.
Gözlerin umutlardan bir haber.
Çok salak. Hello. Moon Workshop'ı öncesi enerjiler.
Middle East e, Chemistry Department. Burası senin bölümünden çok daha çok senin bölümünmüş gibi hissettiriyor bana. Yani buraya gelince daha çok seni anımsıyorum.
Gözlerinde atıyor kalbim ve bir Eylül akşamında yaprak çıtırtılarıyla yürüyorsun. Aşık olacak gibisin, gözlerinde atıyor kalbin ve bir Eylül akşamında yaprak çıtırtılarıyla yürüyorsun. Yürüyorsun, yürüyorsun.
Belki Berra da oradan çıkmıştır. Benim de çoğu tipi eski olanlar vardır o. Evet. Benimki hala olmuyor.
Seninkiler mi?
Ben erir.
Yaptıran adam.
Aa, benimki dondu herhalde değil mi? Evet, seninki bayağı oldu. Bir üflesene üzerine. Bir tık daha batar mı acaba?
Mantıklı.
Deneyeyim mi?
Dene ne olur.
Aa, oluyormuş. Başlayabiliriz.
Aynen bak mesela onun o asla düşmez yani bak. Onu direkt koyabilirsin.
Çok gergin. Ananız.
Ama düzgün koyacağım bir tane ortada.
Eren hiçbir şey beceremedi.
Bir de bir de süspansiyon yapacağım falan.
Hareket dediğimiz şey aslında e,
Bekletip tutturmasını sağlasınlar, sonra döksünler.
Yumuşayalım. Okey.
Yorgunsun akan sudan daha çok yorgunsun, yalnızsın bir damla kadar göl içinde yalnızsın, aşka dönecek gibisin, gözlerinde atıyor kalbin ve bir Eylül akşamında yaprak çıtırtılarıyla yürüyorsun. Aşık olacak gibisin, gözlerinde atıyor kalbin ve bir Eylül akşamında yaprak çıtırtılarıyla yürüyor.
Abi süt yok mu? Süt yok mudur ya burada? Çek. Çek. Süt yok mu? Mekan kapandı. Ne diyorsun? Senin beyaz kanalın. Hı. Yok. Neden?
Adamla benim diyalog çok iyi değil miydi? Tütü var mı? Tütü? Tütü var mı?
Tütü?
Pardon. Ne?
Tütü?
Tütü ne?
Adam diyor ki tütü ne?
Adamın şok hayatta ya o kadar da kötü görmedim.
Kanka bunlar olay. Keşke altı olay tutsaydım. Ee, kendime White Swan için şey aldık. Bu ne? Kanat aldık. Sonra e, Aybüke ile Sıhhiye'ye gittik. Oradaki kostümcülere gittik ve hepsini bitmiş yani. O yüzden bulamadık Aybüke'yi orada. Sonra ben doktora gittim. Sonra ondan sonra e, kimya topluluğunun mum yapma atölyesi vardı. Zaten orayı çekmiştim. Mum yaptık. Çok tatlı oldu bence. Çok güzel oldu. Hemen gösterelim. İnanılmaz güzel kokuyor. Tarçınlı, vanilyalı. Bir de e, kanat aldı kendine. Onun kanadı biraz farklı oldu. Çünkü bunun aynısı var burada. Buradaki part, Kent Park'taki bu parti şeyinin orada ama siyahı yok. Bir de tütü aldı. Tütüyü de S Y iki'den aldı. iki yüz liraya aldı. Biz o kadar çok yer aradık ki tütü için. İşte kimisi dört yüz falan diyordu. Ondan sonra işte bazıları da işte tütüyü size göre dikmemiz gerekiyor falan bir şeyler dediler. Çok şükür hallettik. Tek eksiğim tüy. Yani böyle kafama koymalık. Onu da yarın bulacağım.
This for everybody going through tough times. Believe me, been there, done that. But every day above ground is a great day. Remember that.
Alandayız. Oğlum saçlarım çok kısa oldu ya. <laughs> Saçım yok. Kestirmeden önce uzun değil miydi?
Bence sana bu saç
Bence uzundu ya.
ortaydı.
Kestirmeden önceki halini göstereceğim şimdi sana.
Bence sana bu saç...
Bu sabah.
Ay bir konuşabilecek miyim Rabbim? Orta boy bu, uzun değil.
Bence orta boy mu?
Aynen orta boy bu.
Orta bu. YouTube kanalıma mallımı anlatıyorum. Bugün robotçu agalarla e, toplantımız var.
Ne? Bu çekimde miydi?
Tam oraları kese. Oğlum ben de mal değilim ya. <laughs> Hani bunu editliyorum yani.
Kanka unutuverirsin falan yani, belli olmaz.
<laughs> Yok yok. Biz, ne, biz neler kestik.
Burayı kes, burayı kes, burayı kes, burayı kes.
Biz kimlerle ilgili neler kestik de o kişiler sonrasında geldi bizi kesti.
Ha. Doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Demişler. Ya bir de ben bugün tüm gün ona baktım sürekli, biliyor musun? Saat dörtte değil mi diye ve ve sürekli saat dörtte olduğunda kendimi ka- inandırmışım.
Teşekkürler.
Bakıyorum ama dört yazmadığına rağmen, yazmamasına rağmen aa tamam dörtteymiş diyorum.
Sen şöyle yapmış olabilir misin? Ee, şey, altı yazar on altı olur ve dört yerine altıda gidersin. Anladın?
Ama işte ben on sekiz
Ama on sekiz yazmasına rağmen mi yaptın bunu?
mi yazdılar?
Beynin mi öyle yaptı acaba?
altı yazdıkları için ben onu dört diye mi algıladım?
on altı aynen, o olabilir.
Keşke öyle olsa ama bu salaklığın başka bir açıklaması yok benim.
Ama ben sana altmış santime baktım. Ha, bir metre bu kadarmış dedim. Sonra yüz yirmi yaptım. iki metre de bu kadarmış dedim. Niye anlamıyorsun?
yüz yirmi metre iki metre aa
<laughs> Gerizekalı.
yüz yirmi metre iki saat etmiyor mu abi? <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi size yaptıklarımdan ve yapacaklarımdan bahsedeyim. Pazartesi günü için mock-up yapmamız gerekiyor. Biz de şey diye karar verdik. Zaten yaptığımız ürünler kulak için olduğu için bayağı küçük. O yüzden hani üç D print alalım diye düşündük. Onun için model yaptım Fusion'dan. Ee, ve onu şu an baskıya gönderdim. Yarım saat diyor. Yani yedi gram diyor şeyi. Aslında birazcık denemek için de yapıyorum şu an. Şimdi de e, onu bitirmem lazım. Onun dışında Robotçu Agaların yolladığı kitabın ilk iki chapter'ını okumam lazım. Yani çalışmam lazım ve onun özetini atmam lazım. Bir de SolidWorks indirmem <laughs> lazım. Aslında indirdim ve onun kurulumunu yapmam lazım. Ödevler var. Onları çizmem lazım.
Neyse. Yorumla.
Yemekhanede yemek yedikten sonra Kürşat Sabun tripler. <laughs>
Hayat bu. Yemekhanede yemeğini yiyip burada keyif yapacaksın. Bir ıspanak ogreten vardı.
Yemek biz seni o yüzden mi yedi yüz <laughs> ne?
<laughs> Ispanak ogreten var.
Ispanak öğreten.
Ogreten.
O graten.
Bir canavar isim gibi bir şey.
Ogre.
Üzeri böyle bir şey kaplıydı. Ne olduğunu bilmiyoruz ama bayağı iyiydi.
Aa.
Bu neydi?
Neydi bu?
Ama e, bir gün ki, yani bugün anlamadığım bir şekilde aşırı fazla uyudum. Saat onda uyandım, sonra kahvaltımı yaptım. Sonra saat on iki oldu ve e, uyuyakalmışım. Muhteşem Yüzyıl izliyordum. What's new yani. Sonra uyuyakalmışım ve e, Eylül'lerle Bilkent'e gidecektim. Hala gidiyorum. Onlar orada çalışıyorlar. SolidWorks'ü indirmeye çalışıyorum crackli bir şekilde. Olmuyor. Oluyor da yani olmuyor. Benim bilgisayarımda alan yok da.
Merhabalar. Ee, bizim yeni product örneklerimizi göstereceğim öncelikle. Burada tüm product örneklerimiz var.
Ben şey gibi, torbacı gibi getirmem aklıma.
Bu da <laughs> böyle getirmiş. Acure isimli bir migren e, cihazımız var. Broşürümüzü de kendimiz yaptık.
Lisanslarımızı da aldık.
Açtık. Şu an örnek bir render koyduk şimdilik.
Sen burada mı yattın gece?
Daha sonra burada nasıl kullanılacağı ve hangi noktalara uygulanacağını anlattık. Burada Bahar Eren'in çok önemli ve güzel şeyi var.
Mücahit abiyle yaptınız değil mi? Bu Emre.
Var. Neden bu noktaların important olduğuna dair.
Büyü mü yaptın lan?
Burada da önerilen kullanım şekli ve e, güvenlik uygulamalarımız var.
Okey.
Yok mu? Yağlama var. Ben Kayseriliyim bu arada.
Kayserili yağlaması. Biliyor musun şey, Akif'le tanıştığımızda. <laughs>
Ha doğru.
Üçüncü mü iki mi?
Yani farklı bir şey.
Abi mis gibi makarna işte ya, yiyin gidin.
Sınay'da bir kıraathane var. Yurt dışından krema getirip Bahar Eren'in yemek tavsiyelerini dinlemeyin.
Oğlum Borolo sos çok gayet güzeldi bu arada. Alper nasıl?
Bence de bu daha güzel.
Güzel değil mi?
Fena.
Baya güzel değil mi?
Baya güzel.
Sen ne anlarsın ya bolognese sosu?
Söyleyeceğim birazdan. A yetenek üç yalnızca
Ay, tam onu diyecektim, ağzımdan aldım. Tam onu diyecektim.
Etkinliğimizdeyiz.
Yeah. Businesswoman.
Yeah. Oh my god. Aybüke Hanım'ın projesi ve outfit'i şaka mı?
Abi diyor muyum, ben de on saattir pozlanıyorum. Benim yalnızlığım.
Neden?
Oha çok
Hocam biz
Cam bağlandı.
Yani bunlar işte şey ucuna bağlanacak işte.
Projemizin elektrik aksamı.
Pilimiz.
Made by mechanical engineers.
Yeah.
This one made by us.
Kürşat, yeah. Bu sana hediyem.
Oo, teşekkür ederim. Hep bunu istiyordum.
Bu bu bu.
Bu bu bu.
Kalemleri.
Ödevimi yapıyorum şimdi.
Yazı tipi çalışması mı?
Aslında lafını yutar.
Ay görünce canım çekti. <laughs> Benim de hayvanlık yani.
Yeriz kardeşim.
O kadar da değil hocam.
Latte derken.
Mübalağa ve yalan yok. Bugün uyuyorum, tamam mı? Uyumuşuz yine. Uyuyakalırız genelde rahat bir şekilde uyuyamadığımız için. Bu arada telif atarım. Burada bildiriyorum. Bunu YouTube'da görmeyeceğim.
Tamam.
Sonra uy- uyandım abi saat dört buçuk mu beş mi ne? İnanılmaz bir güzel bir rüya görmüşüm. Hayatımın en mutlu...
Kim seni seviyordu?
İsmini geçirmeyeceğim burada video olduğu için. üç sene boyunca peşinden koştuğumuz ve üç sene önce artık koşamadığımız bir insan. Bugün çeklediğim ismine oradan geliyor bak. Yine bir Allah'ın kaderin bir şeyi.
Evet.
Uyandım tamam mı bir anda? Tabii bünye zaten rüyadayken rüya olduğunu anlıyorum artık. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş kolye. <laughs> Ucunda da cevşenim var. Cevşenin içinde Ayetel Kürsi'm var. Ondan sonra ben uyandım. Sonra dedim ki bu rüyanın devamı olmalı. Bitişini merak ediyorum. Uyudum geri. Ben normalde altıda uyanırım abi. Uyandım saat yediyi kırk geçiyor.
<laughs> Kaldığımız yerden de.
Hem geç uyanmışım, yediyi kırk geç uyanmışım. altıda uyanıyorum normalde. Ve üstelik rüyanın devamı da gelmedi. Ve üstelik uyandığımda kulaklıklarımı kutusuna koymuşum. Yani park etmişim.
Hı.
Kolyeyi de çıkarmışım. O kolyeyi ben...
Manzara.
Böyle bir olduğunu bilmiyordum.
This en yap.
Beni atma.
Kötü parkur diye atacağım.
<laughs> Beni kötü parkur diye atma. Yapma ya.
Atacağım. Aha.
Kim o?
Bu Ortun dalga karıştı.